Depremzedelerin tüm ihtiyaçlarının karşılanması ve hayatın normale dönmesi noktasında Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde ülkenin dört bir yanından yardıma gelen belediyelerin de katkılarıyla çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Burada bugün anahtar teslim edeceğimiz hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah sektörler itibariyle, esnafımız itibariyle de bu süreç devam edecek.
Bu kapsamda esnafların faaliyetlerini sürdürebilmesi için şehir genelinde kurulan prefabrik ve konteyner çarşılar esnaflara teslim edildi.
Esnafımızın, ticari erbabımızın ayağa kalkması gerekiyor. Bu kapsamda İçişleri Bakanımızın da organizasyonuyla illere görev verildi. Diğer AFAD da dahil olmak üzere hepinizin bildiği gibi esnaf çarşıları ya da ticaret merkezleri kurmaya başladık. Bugün itibariyle bin dört yüz yetmiş civarı planlananlar, yeni planlananlarla birlikte sanıyorum bin altı yüzü bulacak ve bu süreç ihtiyaç oldukça da yapmaya gayret edeceğiz. Biz Kocaeli Valiliği olarak burada merkezde, Kahramanmaraş merkezde elli adet prefabrik yapıyı şu an için bitirdiğimizi söyleyebilirim.
Gerçekleştirilen kura çekiminin ardından hak sahiplerine Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda anahtarları teslim edildi. Burada Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, esnaflarımız faaliyetlerini sürdürme imkanı buluyor dedi.
Tabii ki esnaflarımız için hem belediyelerimiz, hem valiliklerimiz, hem şehirlerimiz, hem de kurumlarımızın desteğiyle geçici esnaf merkezler oluşturuyoruz, çarşılar oluşturuyoruz. Şu anda da e, oluşturduğumuz çarşıların kura çekimi yapıldı, yer teslimi yapılıyor, anahtar teslimi yapılıyor. Burada da e, özellikle Kocaeli Valiliğimizin ve Kocaeli'mizin desteğiyle yapılan, bildiğiniz gibi Kız İmam Hatip'in karşısında elli iş yerlik ve otuz iki metrekarelik e, prefabrikten oluşan gayet güzel bir e, çarşı oluşturuldu. Yine Ballıca'da e, bu çarşıların anahtar teslimi yapılıyor. Bunlar tabii e, şu an şehrimizde on noktada bu çalışmalar devam ediyor. Bunların bir kısmı sonuçlandı, bir kısmı da devam ediyor. Ayrıca da dün biz yine e, valilerimizle, kurumlarımızla yeni çarşı alanları gezdik ve yeni çarşı alanları da tespit ettik. İnşallah peyderpey hemen hemen her sektörümüze inşallah e, iş yeri yıkılan ya da ağır hasar gören ya da acil yıkılması gerekenlerden öncelikli olmak üzere çarşılar oluşturuyoruz ve onlara da oraya yerleştiriyoruz. Bugün de bunun bir örneğini yaşıyoruz. Ben burada emeği geçen Kocaeli Valimize, Kocaeli şehrimize, diğer valilerimize ve herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bu yaraları birlikte sarıyoruz. Tabii ki bunun akabinde de e, inşallah bir yıl içerisinde de e, daimi çarşılarımız, iş yerlerimiz de olmuş olacak peyderpey olarak. Ama tabii ki şu an sektörü ayağa kaldırmaya çalışıyoruz.